Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Lezzetli Eserler programı başlıyor. Bu programda kendime özgü reçetelerimi sizinle paylaşacağım. Birkaç malzemeyi bir arada da kullanabileceğiz. Birer porsiyon, ikişer porsiyon, üçer porsiyon eserler, hem de çok lezzetli eserler yapacağız birlikte. Sakın abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün yüz yirmi gramlık bir kağıda lezzetli mi lezzetli, tatlı mı tatlı, kırmızı saçlı bir kız yapacağız. Bakalım neler çıkacak. Her zaman kalın kağıda sulu boya çalışıyoruz ama bu kez de dedim ki yüz yirmi gram bir kağıtta acaba sulu boya nasıl görünür? Nasıl olur? Kolay mı? Zor mu? Fırçamı ıslattım. Hemen taslağımı çıkarıyorum. Kağıdımı öncesinde ıslatmadım çünkü kağıdım ince. Normalde üç yüz gram kullanıyoruz. Ama şimdi dediğim gibi yüz yirmi gram. Bayağı bir fark var iki kağıt arasında, evet. Şimdi lezzetli mi lezzetli ten rengimi hemen aldım ve taslağımı çıkarıyorum. Hmm, çok güzel gerçekten. Sonra evet, bakın hemen çıktı gözlerim, kaşlarım, burnum. Hepsi oluştu bile. Hmm, sosumdan tekrar alıyorum ve yine çenemi, yanaklarımı çıkarıyorum. Şimdi koyudan alayım. Koyu rengimi yeşil ve kahverengi karıştırdım. Biraz da mürekkep kalmıştı. Hepsini karıştırdım. Kaşlarım, gözlerim, burnum, burun deliklerim. Yine oran orantıya olabildiğince dikkat ediyorum. Çok ayrıntıya girmeden çizgisel bir şekilde oluşturuyorum. Ön açıdan bir kız değil bu. Hafif yarı yan açıdan bir kız. Tam yan değil. Bu kez kızımız sağa bakıyor. Bize göre bizim açımızdan sağa bakıyor. Evet, birazcık daha siyahla etrafını belirginleştirdim. Hmm. Sonra Yine ten rengi sosumdan bir parça daha alıyorum. Ten rengime biraz kızıllıklar katmıştım. Yanakları, burnu, dudağı oluşturuyorum. Yayıyorum onları şimdi. Evet. Suyla yayıyorum. Boya almıyorum. Hafif alıyorum ama suyu. Yine kağıdım ince olduğu için fazla su veremiyorum. Daha kontrollü veriyorum. Çok verirsem yırtılır. Bu yüzden biraz kontrollü vermem gerek. Biraz daha kızıllıklardan alıp, kızıllıklara sarı kattım bu arada. Birazcık turunculaştırdım onu. Allı onu verdim. Ve yayıyorum biraz. Evet. Işık gelen yer sağdan, sol taraf yine gölge olacak. Işık gelen yere fazla koyuluklar olmayacak. Böyle düşündüm. Bakalım planladığım gibi gidecek mi? Evet, biraz daha koyumdan aldım. Şimdi gözlerini belirginleştiriyorum. Kaşlarını tekrar. Tabii ki biraz flulaşan yerleri tekrar koyulukları alarak belirginleştirebilirim. Taslağımı birazcık daha ortaya çıkarıyorum. Biraz daha yüzümü belirginleştiriyorum. Boyun çizgimi koyuyorum. Evet. Tekrar yayıyorum olan rengimi. Dudağı, çene, hafif ten rengimden alıp biraz daha sulandırıp boynunu boyuyorum tekrar. Gözlerinin gözlerinin dibini oluşturuyorum. Dudaklarını oluşturuyorum. Tekrar yanak, boynunu doğru veriyorum.
Evet, burnunu tekrar kızıllıklarım kaybolduğu için biraz daha ten rengimin içine kırmızı tonlarından koydum. İki kırmızı tonundan koydum. Yanak, dudak, boyun böyle devam ediyorum. Saçlarına doğru yavaş yavaş saç kısmına doğru dağıtıyorum suyu. Suyu veriyorum. Kırmızı boyamdan saçlara doğru veriyorum. Dudaklarımı oluşturuyorum. Yanaklarımı tekrar kırmızılıklar gittiği için alnına doğru götürüyorum. Boynunu yaydım. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor karakterim. Renk gittikçe tekrar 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 alıp dediğim gibi koyuyorum. Kaybolan yeri tekrar belirginleştirmek istediğim kadarıyla oraya boyayı koyuyorum. Şimdi kırmızı ekolinimden almak istedim. Biraz daha canlı bir kırmızı olsun istiyorum saçı. Biraz daha belirginleşsin istiyorum. Ekolinler pigmentleri yüksek mürekkeplerdir. Siz de ekolin kullanabilirsiniz. Karışık kullanıyorum ben genelde. Yani sadece tek başına ekolin ya da tek başına sulu boya kullanmak zorunda değiliz. Ekolinle sulu boyayı da bir arada kullanabiliriz gördüğünüz gibi. Saçlarımı tekrar belirginleştiriyorum.
Hmm. Çok lezzetli bir kırmızı gerçekten. Bayılıyorum bu kırmızıya. Sizce de çok güzel bir kırmızı değil mi? Hafif, kontrollü bir şekilde yayıyorum. Dediğim gibi çünkü kağıdım ince. İnce bir kağıda çalışmak daha meşakkatli tabii ki. Kalın bir kağıda göre. Bence denemenizi tavsiye ederim. Her zaman kalın kağıtlara çalışmak zorunda değiliz. İnce kağıtlara da çalışabiliriz, denemeler yapabiliriz. Kendimizi biraz daha zorlayabiliriz belki bu doğrultuda. Denemek için kendimizi birçok malzemeyi, birçok yüzeye kullanmak bence resim yaparken önemli. Ezber bilgilerin dışına çıkmak, kendinizle deneme yanılma yoluyla farklı malzemelerin kullanımını öğrenerek kendi tekniğinizi oluşturabilirsiniz. Ya bunun için tabii yine malzemeyle arkadaş olmamız güzel bir yol olabilir. Çenemi şöyle belirginleştiriyorum. Dudağımı, göz kapağımı tabii her zamanki gibi tekrar belirginleştiriyorum gözlerimi. Bakın, etki gittikçe tekrar belirginleştiriyorum. Etki gittikçe tekrar belirginleştiriyorum. Ama ışık olan yere fazla abartmama gerek yok. Orada biraz daha soft kalabilir. Çünkü ışık geliyor. Biraz sınırları belli ediyorum. Bakalım ne çıkacak. Saçlarımın şöyle biraz daha belirginleştirmek için kırmızıya bir parça siyah attım ve biraz koyulaştırdım.
Portrem biraz suyunu çekti. Ten rengime bir parça mavi attım ve şimdi yüzüme soğuk renkleri yerleştiriyorum. Hmm. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Biraz gölge yerlere koyuyorum. Yine çukurluklara, dudak altı, göz yanı, yanak gibi yerleştiriyorum. Yine çeneyi daha ortaya çıkarmak, yine çeneyi biraz daha ortaya çıkarmak için çene altına da koydum. Tekrar yumuşattım. Yayıyorum.
Şimdi biraz daha koyu renklerimi belirginleştiriyorum. Gölge kısımları biraz daha gölgelerimi veriyorum. Hafif hafif yine fazla abartmadan, suyu çok almadan, yani boyayı çok sulandırmadan gölge alanları yine oynuyorum, yayıyorum boyamı. Yani soğuk renk soslarımdan döküyorum. <laughs> Tabii saçlarım çekti, çekince kurudu, biraz soldu. O yüzden birazcık daha belirginleştiriyorum şimdi gölgelik alanları. Mürekkebimden de aldım. Siyah mürekkebimden. Mürekkebimi yayıp gölgelik alanlarımı biraz daha belirginleştiriyorum. Sola vermiştim. Işıklı alanın alt kısmına da, yüzün alt kısmına da hafif bordoluktan koydum. Yayıyorum şimdi hızlıca. Biraz daha hızlı hareket etmem gerekebiliyor şimdi boya için kağıdım ince olduğundan dolayı ve dinlenmeyi bırakmıştım. Yaptık, yaptıktan sonra, ilk aşamada yaptıktan sonra böyle ara ara dinlenmeyi bırakmanız gerekebilir. Şimdi beyaz ekolenimi aldım.
Mürekkebim turkuaz mürekkebimden de aldım. Biraz fon, evet fonu bir yapayım. O fondaki renk biraz yayılsın istiyorum. Hafif ıslatıyorum. Spontan bir yayılma olsun istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Nasıl bir etki olacak? Saçla karışacak mı? Deniyorum şimdi. Hmm, bir parça, bir fiske turkuazdan alıp turkuazdan biraz gölgelik yerleri de aldım. Oralara da yayıyorum. Yine sıcak soğuk dengemi oluşturmak için. Evet. Tabii kağıdım kıvrıldı. İnce olduğu için gördüğünüz gibi kıvrımlar belirgin bir şekilde görünüyor. Yayıyorum. Turkuazımdan saçlara da veriyorum, atıyorum.
Ekolinimden aldım. Biraz gözlere, burnun ucuna, dudaklara, çeneye, boynuna veriyorum. Şişemin içine, ekolin şişemin içine farklı tonlar attım. Benim normalde ekolinim tam beyaz değil. O çiğliğini kırdım. O yüzden direkt şişeden alabildim. Ne yapıyorduk? Normalde bir parça bir yere koyarak farklı renkler koyup çiğliğini bir nebze kırıyorduk. Ve yayıyorum. Ekolinimi hafif su vererek kontrollü bir şekilde biraz. Biraz katlamalardan dolayı, ışık kırılmalarından dolayı görüntüde bir dalgalanma oluyor olabilir. Kağıt katlandığı için tabii. O kuruduğunda daha net görebileceksiniz. Olabildiğince gittiği yere kadar kağıdım benim ilerlememe müsaade ettiği kadar ilerleyeceğim. Bir parça mavimden kattım. Neydi? Rengi tek başına kullanmıyorduk. Ne kadar mavim var. Biraz tabii mavi ile kırmızıyı karıştırmam lazım. Hem o çiğliği kırmak için hem de dengeyi, renk dengesini sağlamak için dudağımın rengini veriyorum biraz. Yine hafif koyumdan aldım dudak çizgimi. Bir fiske koyudan alıp dudak çizgimi biraz daha belirginleştirdim.
Evet. Biraz da alıyorum. Bugün menümüzde bol kırmızı soslu imgesel bir kız resmi vardı arkadaşlar. Afiyet olsun. Umarım doyurucu olmuştur. Haftaya taptaze bir konuyla daha buluşalım mı? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.